Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hapishaneden kaçış simülatörün dördüncü bölümünü çekiyoruz. Ee, aşağıdaki tünele ulaştık. Oradan merdivenle aşağı inip kaçmaya çalışacağız bakalım. Bugün de kaçabileceğiz mi? on birinci gündeyiz. Başlayalım.
Tabii efendim.
Hadi gardiyan. Gel bakalım. Bize bir şeyler ver bari de. Keşke bir kazı yapsaydık. Ne kadar verecek? Kaç tane verdin lan? Göremedim ha. Hadi bakayım. Gidelim şuradan bir alışveriş yapalım. Çanta alalım ya, çanta. Ver abi. yirmi beş oldu. Gayet güzel. Buna kaç tane istiyor? Oo. Geliyor. Şimdi aşağıdaki şeye ineceğiz. Kaçış e, tünelin merdivenine ineceğiz. Bakalım. Başka neler bekliyor bizi. Ohoy. Işığımız yok ki. Aşağı binelim bakalım ne var ne yok. Oğlum burası nasıl bir yer ha? Buradan çıkamazsak var ya.
Adam öldü amına.
Nasıl bir yere düştük lan? Bu acayip bir şey ha. Buradan çıkamazsak işimiz zor bizim. Önce şurayı bir açalım. Sonra ışığı alalım, ışık. Işığı çok almamız lazım ya. Işığı almamız lazım, ışık. Işığımız az. Hadi. Bak işte ya. Allah buradan sonrası biraz zor gibi ama. Allah yardımcımız olsun bakalım.
Aynen aynen.
Çık lan. Şuraları bir açalım da. Ne var ne yoksa toplayalım bari. Ananı satayım. Galiba yakalanacağız ha. Eyvah eyvah. Ya aşağıda çok oyalanıyoruz.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ananı.
Ama olmuyor.
Oh.
Olmuyor. Olmuyor.
Nasıl yakalandım ya? İnşallah baştan başlamadı. Yuh yuh gene. Gene mi lan? Süre çok az ya. Süre çok az. Anasını avradını ya. Kaydetmeden çıksak. Hı? Çünkü çok şeydeyiz. Anasını satayım ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yakında bırakacağım oyunu ya.
Tabii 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 tabii.
Bu insanlarla birlikte ibadetlerini rahat
tabii, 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 tabii.
Daha ilk seferden yakalandık. İlk. Orospu çocuğu ya. Orospu çocuğu ya. Sana yatalım amına koyayım. Biz bu oyunu bitiremeyeceğiz galiba ya. Biz bu oyunu yani
Hemen engellendin koçum.
yemeğimizi yiyelim. Al abi. Abi süre çok az ya. Süre çok kısıtlı. Öyle böyle değil yani. O kadar kısıtlı ki süre. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Vallahi bitiremeyeceğiz. En sonunda bırakacağım oyunu ha.
Aynen aynen.
Gidelim yemek yiyelim.
Altın tabak. Bulursam getiririm ya. Ver. Yiyelim. Depoya girelim, bir ışık falan alalım. Dinamitimiz var. Ne veriyormuş?
Hello.
Konuşalım. Gerek yok. Şunu alayım ya. Hı. Şunu da alayım. elli dolar. Hı. Klozet biraz daha büyüdü. Ya, e, halımız değişti. Halımız e, hızlı katlanıyor. Bu kadar yeter hadi. Ver hadi. Siktir git şimdi. Kaybol lan. Tip. Direkt lak diye atlayalım aşağı. Önce şunları bir boşaltalım. Boşalt boşalt boşalt. İki dakika yetmiyor be ya. İlkten yetiyor olabilir ama sonradan yetmiyor kardeşim. Sonradan yetmiyor yetmiyor. Klozet nasıl? Bayağı atıyor galiba ya. Ver abi, ne varsa ver. Buradan kürek mi alsam çanta mı alsam? Hadi kaybol bakayım şimdi. Küreğe bir bakayım önce de. iki bin iki yüz mü? Çanta versen bana ya. Sen çantayı ver de. Kapat abi kapıyı.
Gel gardiyan, sana bir şeyler satayım bak. Evet ben vurdum kapıya, gel. Pazarlık yapalım. Başarılı. Güzel.
Hemen engellendin koçum.
Gel hadi gel gel benim kapımı aç gel gel. <clears throat> Bu gardiyan bir şey yapmıyor herhalde. Baksana küreği alıyorum. Görmüyor bile. Ne diyecek şimdi? Öğle yemeği kantine çık. Tamam. Olur hanımefendi, çıkarız. Şuraya bir tane ışık atalım. Bir tane de buraya atalım. Bir tane de nereye atalım? Şeye geldik mi acaba ya? Burası neresi lan? Tünel nerede amına koyayım? Boşalt boşalt boşalt. Gaz gaz gaz. Nereye doğru gidiyoruz? Çok merak ediyorum şu anda. Atla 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 atla. Işıklara bak amına. Bu tarafa bu tarafa bu tarafa. Evet evet evet. Evet. Kazıyoruz ne tarafa doğru? Tünelin olduğu yere doğru. Altın tabağı bulamayız ya. Bir tane işaret fişeği için mi kazdık lan o kadar yeri? Yapacak bir şey yok. Koşun, herkes koşsun.
İp falan da alalım ya. Belki tırmanmayı iyi olur. Gel gardiyan gel. Enerjimizi yükseltecek bir şeyler almamız lazımdır. Önce yemek alalım. Tamam hadi. Sen bir yemek ver. Enerjimizi biraz yükseltelim. Ver abi ver. Şuradan ışık alalım. Geliyoruz bu çocuğu. seksen üç yaptık lan. İyi iyi. yetmiş üçten seksen üçe çıktık. on. on puan yapar abi. Biraz daha yükselttik mi tamam bizim işimiz. Ver gardiyan ver. Babayın ağrına ver ona. Şunu alalım. Ayakkabı satıyor lan. Nereden buldun ayakkabı yani? seksen tırmanmaz hareketi diye. Ver. Onu da ver. Gel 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 bana gel.
Gel Recep, gel. Neredesin oğlum bak?
Muhafız gel gel bana gel. Gel gel gel.
Toplayalım hızlı hızlı. Ya hala varamadık ya. Bu bölümleri yakalanmadan bitiren var mı acaba? Çok merak ediyorum. Kazalım şöyle bir. Gece sessizliği olacak biraz. Bizim de on üçüncü günümüz bitmiş olacak. Evet, devam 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 devam. Bitti bu kadar. Koş. <clears throat> Ver buna biraz fazla ver. İbneye bak ya. Dinamitimiz var sadece. Dinamit almamak için şey yaparız. Neydi onun adı? Harcamayız. Harcarsak alırız çünkü. Bu ne istiyor şimdi? Çok istiyorum be ya. Artı on maksimum enerji diyor. Harbiden mi lan? Cidden da. Neyse biz gene kazanırız ya. İki sefer buradan aşağı daldık mı? Kazanırız herhalde. Eşek değiliz ya.
Tabii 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 tabii.
Bu insanlarla birlikte ibadetlerini rahat
tabii, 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 tabii.
Hiç pazarlık yapmadık bugün. Bir yapalım. O kadar şey verdik. Başarılı. Arada bir yaparsan oluyor demek. <clears throat> Tamam kardeşim. Yürü kardeşim. Yürü. Alalım. Gel gardiyan gel. Birazdan bakacağız. Tünelimize kavuşmuş olacağız yani. Nerede oğlum bu şey ya? Çok var mı acaba daha? Galiba daha çok var ya.
O gene saymamaya başladı. Büyük ihtimal yakalanacağız biz. Devam et, devam et, devam et. Boşalt. Öğle arası geliyor. O yüzden herhalde saymamaya başladı. Aynen. Devam abi, yapacak bir şey yok yani. Birkaç sefer yakalandık diye gidip de oyunu bırakacak değiliz.
Bu insanlarla birlikte.
Tabii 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 tabii.
Ağlayacağım ya. O kadar oynadık, bu kadar oynadık. Emeğimiz boşa gitti, o kadar emek.
Olmuyor. Olmuyor.
Biz var. Şunu alsam mı acaba diyeceğim de. Başka bunlara ihtiyacımız yok. Al, bunu. Al işte, topla. Al hadi. Altın tabak bulamadık. Bitti. Arkadaşlar geldik şeye, tünele. Tünele geldik. Çıkalım. Tünele geldik sonunda ya. Ama kaç saatte geldik? Tam bir saattir kazıyoruz. Bir saatte geldik. Ah, gene tıkandık. O arada neler yaptık? Halı aldık. Ondan sonra en başta gardiyana yakalandık yine.
Ondan sonra halı aldık. Klozet aldık. Daha bir sürü şey. Çağıralım gelsin. Şimdi tekrardan tekrardan oraya ee, terk edilmiş tüneli bulduk. Hatta merdiveni bulduk. Şundan alalım biraz da. Ondan sonra bakacağız duruma göre. Her şey olacak inşallah. Gidelim bir tane şey alalım. Dinamit alalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bugün on dördüncü günde bitirdik. Ee, terk edilmiş tüneli bulduk. Tekrardan gardiyana yakalandıktan sonra tam bir saattir kazıyoruz. Diğer bölümde tünelin içine tekrardan girmeye deneyeceğiz. Bu video buraya kadardı. Beğenip like atıp abone olmayı unutmayın.
Tabii efendim.